Bugün sizlerle birlikte dünyayı yiyeceğiz. Yine dün çektiğim videoda arkadaşlar balık yemiştik. Sadece balıkla şehri yemiştik, adayı yemiştik. Ya ondan başka bir şey yapmadık ama bu videoda dünyayı, güneşi, hatta belki her şeyi yiyebiliriz. Her şeyi. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Ve girişimi yapmadım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dediğim gibi bu oyun oynayacağız arkadaşlar. Bu oyun çok inanılmaz evrensel dünyayı yemekle ilgili bir oyun. Bu oyundan daha iyi, daha üstünü yok. Hemen birincide başlayalım. Hemen. Play. İlk önce bilim adamları bizi bulmuş, yaratmış, üstümüze bir sürü DNA'lar yapmış ve bizi izliyorlarmış. Ve devam. Gördüğünüz gibi şimdilik böyle küçücük bir parabeniz. Küçük bir mikroskopuz. Neyse artık. Bak bunları yediğin şeylerin şeklini alıyor, rengini alıyorsun. Çok güzel bir oyun aslında. Ben çok sevdim. Çok rahatlatıcı. Çok rahatlatıcı. Ben şimdi böyle küçücük şeyleri yiyorum ama gelecekte dünya diye bir şey kalmayacak. Dünyayı yiyeceğiz. Sonra gezegenleri yiyeceğiz. Güneşi yiyeceğiz en son. En son değil de güneşten daha büyük gezegenleri de yiyeceğiz. Kısaca evreni yiyeceğiz. Evren bomboş kalacak. Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir açlık ya? Bu nasıl bir açlık? İnsan evreni yer mi? Allah aşkına bu acaba nasıl yiyor evreni? Nasıl midesine sığıyor diyeceğim, tabii ki de oyun. Oyunlar gördüğünüz gibi her zaman abartılmış şekilde yapılmış. Abartıyor. Oyunların birçoğu gerçeksi değil. Bazı oyunlar film gibi ama zombili. Bak GTA 5. Bak GTA 5 biraz gerçekçi. Soygun moygun yapıyorsun. Ama bazı soyguna tankla yapılıyor. İşte o işte gerçeklik değil. O da bokunu çıkarmışlar. Oyunun iyice aha. Oh, afiyet olsun. Orada oyunu mahvetmişler işte. Ye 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 ye. Her şeyi ye, süpür müpür, hiçbir şey bırakma canım benim. Afiyet bal şeker olsun. Seninle daha ne geleceklerimiz var. Seninle daha ne düşüncelerimiz var. Benim mikroskopum, mokrus. Neyse artık mikrobu. Ben sana para ben mikrop bir şey diyeceğim. Bana ay. Yine hayvan kadar yapacağız. Dünyayı yiyeceğiz ve bitti bu bölüm.
Bu bölüm bitti. Sıra ikinci bölümde. Bilim adamları ne yapıyor? Bilim adamları elini oraya sürmüş. Biz gitmişiz. Adamın elini ısırmışız. Adam elini yıkamış. Kısaca ona elini yemeye çalışmışız. Şimdi mikropları yiyeceğiz. Para vermeyeceğiz. Bu ne? Oha, adamın içine girmişiz. Adamın kavunu yiyip içine girmişiz. Bunlar ne? Şu an kan bunlar. Bunlar hücre. Hücreleniyoruz. Adamın içine girmişiz yiyip. Bu nasıl bir pislik? Ana. Adamın boku çıkmış. Şu an yiyor. Kısaca adamın boku çıktı. Acımasız. Ben çok acımasızım. Mikroplar benden kaçıyor. Kaçmayın lan. Aslında adamın bana teşekkür etmesi gerek. Şu an içindeki mikropları yiyor. Ya. Ben de milyarlarca yapsınlar. İçindeki bütün mikropları yiyemem. Sonra beni yok etsinler ha. Ben biliyorum öyle şey. Bağlamın içine giren birden çıkmam. Uy ama iyi, çok fena. Her şeyi yiyor. Ye ya, tosunuma afiyet olsun. Aha. Oo, oo. Gel sen de gel. Oo, her şeyi yiyorum. Her şeye, hiçbir şey affetmiyorum. Gel bunları da yiyeyim. Başka büyük var mı büyük? Başka büyük var mı? Oo. Oo ya. Adamın 81 tane hücresini, 7 tane bağışıklık sistemini, 23 tane herhalde mikrobunu yemişim aynen. Sıradaki yer. Böcek yapraklara konmak. Burada ne oluyor? Elini yıkamış. Demiş ki bu kötü bir şeyler yapabilir bu mikrop. Bizi su yıkadıkları için ay o bizi ne oluyor? Bizi yıkadıklar, biz lavaboya girmişiz, lavabodan ormana çıkmışız. Hı. Taşları yiyoruz, ye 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 ye. Bu böcek bizi yer mi? Yemiyor, çok küçük. Aa, bu bizi yer. Ya, çok, çok iğrenç bir şey. Iy. Yaprak yiyorlar. Ben de yakında yaprak yiyeceğim. Ben yakında her şeyi yiyeceğim. Dünya benden şimdiden korksun.
Ye. Ye, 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 ye. Afiyet olsun abi de bizi. Beni yiyor musunuz? Beni yemiyor musunuz? Oyunun sesi çıkıyor. Aa, önceden oyunun sesi. Ben diyorum niye korkma. Ne oluyor lan? Sesim geliyor mu bak? Ses kesilmesin. Ben başka video çekemem ha bana. Beni yiyebiliyor musun? Ye beni. Yemiyor. Onları yiyor. Ananı. Sen nasıl bir açsın? Ben de seni yakında seni yiyeceğim ama ne yiyeceğim lan ben? Bunları yiyebiliyor muyum? Yiyemiyorum. Ben ne yiyeceğim? Şu küçük şeyleri mi yiyorum hala? Yuh amına. Çık lan taşı yiyeyim. Başka küçük taş yok. Ne yiyeceğim ben? Aa, iki tane böcek bir tane böceğe kovalıyor. Beni yiyeceğim mi? Ye beni. Yemiyor. Çok küçüğüm. Sen beni ye. Gerizekalı sadece yaprak yiyor. Hiç etin tadını bilmiyor ki. Ona bütün küçük taşları yedim, başka bir şey yok ki. Çıksana oğlum önümde. Başka ne yiyeceğim? Lan bir şey kalmadı. Şunları yiyemiyorum. Bu. Taş yok. Baktım ama. Orada mı var bir şey? Yok. Ne yiyeceğim? Çıkın oğlum. Orası çok sıkıcı. Onu ne yiyeceğim lan ben? Bunu mu yiyeceğim? Ne yiyeceğim? O sanki bu oyun böyle değildi. Ananı babanı yanlış oyun mu yükledik? Ne yaptık lan biz? Çık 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 çık. Oğlum ne yiyeceğim? Başka bir şey yok. Dalga mı geçiyorsunuz lan benimle? Baştan başlayacağım. Lan baştan başlamıyor. Ne yiyeceğim ben o zaman? Kendimi mi yiyeceğim? Ne yiyeceğim?
Ben de yaprak yiyeyim. Olmuyor mu? Ay yok aman, o zaman ne yiyeceğim artık? Bak küfür edeceğim. Burada video kesiyorum. Ne yiyeceğimi bulduğumda geleceğim. Evet arkadaşlar, ben ne yiyeceğimi buldum. Böceklere çarpmayacakmışız küçükken ve sürekli yiyecekmişiz. Onu öğrendim. Ve devam ediyoruz hemen en kaldığımız yerden. Şu an gördüğünüz gibi küçük böcekleri yiyoruz. Yakında şu uğur böceği de yiyeceğim. Şu an çok açım, çok açım, vallahi açım ha. O uğur böceğini de yiyeceğim. Ondan sonra şunu yiyeceğim, bunu yiyeceğim, şunu yiyeceğim, onu bunu. Her şeyi yiyeceğim. Hiçbir şey bırakmayacağım. Hiçbir şey. Delirdim ben. Oo, afiyet olsun, yarasın tursunuma. Artık bence uğur böceği yiyebiliyoruz, değil mi? Nerede o böceği? Bana uğur böceği verin canım. Aç, açım. Açım, uğur böceği istiyorum ben. Oy. Uğur böceği yiyemedim ben. Aa. Aa. Aa, böyle yapalım. Bu mahallede, burası benim mahallem. Burası benim mekanım. Benim mekanımdan başka hiç kimse hiçbir şey yemez. Ağzına vururum. O yaprak yiyor. Oy. Oo! Adamın dibiyiz. Delikanlının dibiyiz. Sıradaki. Ne oldu? Ne oldu lan? Niye buraya geldim? Bu da bitti. Uğur böceği ve sıra kedi. Kediyi bu bölümde mi oynayayım, diğer bölümde mi oynayayım? Yoksa hepsini bu bölümde mi bitireyim? Ne diyorsunuz? Hepsini bu bölümde mi bitireyim mi? Yoksa şu kedi bölümünde oynayacağım. Bunu ikisini çekeceğim. Hiç merak etmeyin. Geri devam edeceğiz bunu. Sıra peynirde mi iş? Peyniri de oynayacağım, bitireceğim. Söz veriyorum. Tamam neyse bir bakalım ne diyor. Şimdi bilim adamı bir tane çocukla konuşuyor, birisiyle konuşuyor. Canavar onu fark ediyor. Gidiyor yanına, masaya çıkıyor. Adam diyor ki aha sıçtık. Adam geldi. Devam edelim.
O bilim adamları hiç fareden korkmuyor ama. Masanın üstü fare doğru hiçbir şey demiyorlar biliyor musunuz? Domino taşları mı ne bunlar? İşte uyu kalem yiyoruz, kalem çık lan. Hı. Mis. Mis. Her şeyi yiyor. Mis. Mis. Oy fare. Ham ham. O afiyet olsun yarasın tosunuma. O bilim insanı da yiyeceğim. Masada kalkmasın onu da yiyeceğim. O bana yaratmayacaktı. O beni suya içine sokmayacaktı. O suyun içine çıkana kadar mahvoldum mahv. Sen bekle. Oh domino. Gel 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 gel. Aman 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 aman. Oh oh. Ham ham. Ham ham. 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 Gel gel ham. Gel ham. Gel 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 ham ham ham. Afiyet olsun yarasın. Yarasın tosunuma. Son olarak şu peyniri yiyeceğim, oyun bitecek biliyorum. Bu bölüm bitecek birazdan. Başka? Hop yarasın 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 tosunuma. Afiyet bal şeker olsun. Lüp lüp et olsun. Oo, bitti. Oha. En çok fare yemişim. 40 tane fare. Çüş amına. Neyse arkadaşlar, hepsi bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.